Merhabalar. Gördüğünüz bitki lavanta bitkisi. Lavantanın çiçekleri açmış, bu şekilde mor mor küçük çiçekleri var. Bunları bu şekilde toplayabilirsiniz. Bundan çay yapılır. Çay sakinleştirici özelliği var. İltihap kurutma özelliği var. Ee, çok faydalıdır bunun çayı. Bundan saç diplerine masaj yapabilirsiniz kaynatarak. Ee, böcek ısırıkları için çok faydalıdır. Özellikle yaz mevsiminde sivrisinekler için e, bulunmaz bir nimettir. Bunu kaynatıp evde buharından faydalanabilirsiniz. Bundan yapılan ürünleri vücudunuza sürebilirsiniz. Kolonyası olur, kremi olur. Bunlar da çok faydalıdır. Lavanta yağı da çok faydalıdır. Birçok hastalığı önler. Özellikle iltihap kurutma özelliği çok önemlidir. İltihapları kurutur. Lavanta yağı da aynı etkileri gösterir lavanta çiçeği ile. Çayını da yapabilirsiniz. Çok faydalı, çok güzel bir bitkidir. Kokusu çok güzeldir. Aromatik bir bitkidir. Yağı da öyle. Bunu kozmetikte de çok fazla kullanılır. Sabunu, şampuanı birçok alanda kullanılan bulunmaz bir nimettir. Şu şekilde de toplayıp çayını da yapabilirsiniz. İyi günler diliyorum.